Davet için özür dilerim. Kim olduğunu bile bilmiyorum.
Kutusu giderek doluyor.
Arada sırada böyle yüksek levelli mi biraz 134 seviyeyim. Adamlar durmadan bana arkadaşlık isteği atıyorlar.
Yani zor geçecek.
Yaptı mı?
Tatlı zor geçecek. En kötüsünü atlattık işte. Daha ne olabilir?
Ne yapamadım. Oğlum bir saattir tekte yapıyorum tüm wallride'ları. Şimdi videoya girdim. Heh tamam yaptım.
Normal var, ana selam var, var.
Yaptım. Tamam. Hop geçelim buradan. Evet arkadaşlar şu an yine ikinciyiz. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Anam. Aha. Şey almadık.
Gerek yok zaten. Sen cayır cayır yanıyor.
Bekle. Anam.
Var bizim yeter.
Abi adam checkpoint'i alamadım. Buradan ben mi?
Ne oldu? Sıkıştınız mı birazcık? Ne oldu? Ha, sıkıştık. Bir tuvalete gideceğiz biz.
Ben spiral ne yapayım?
Sıkıştık o da. Beyefendilerle çıkacaktık buradan da. Öyle dediler çünkü. Bizi rahatsız ediyorlar biraz.
Hilesini. Ha biliyorum hilesini.
Onlarla.
Hileli yaptın değil mi?
Devam edin artık. Kim yenerse biz onunla çıkarız. Evet. Şu kırmızılı
Neyse şu an şey yapmayacağım. Arkadaşlara gösteririm hilesini ama neyse. Arkadaşlar boş verin zaten çok kolay bu spiraller. Direkt şöyle FPS moddan yapabiliyoruz. Hop kaydım biraz. Checkpoint'u vermemiş. Evet. Bende de bu şans. Yaptım ama vermedi. Neyse bir daha yaparız. Çok kolay zaten. Arkadaşlar bu arada hani oynuyorsanız PlayStation 4'te oynuyorsanız bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. FPS'ye geçemedim. Neyse.
Sonra ayıklarız, ondan sonra koyarız böyle tavaya bir güzel yağ.
Hı?
Ondan sonra şehriye koyarız.
Yani AFK yedim zaten biliyorlar. Bir tane daha video attım. Yapmış olacağım bunu atınca. Evet tam checkpoint'e uçtum diyecekken yamulduk. Yok bekle biraz. İstiyorsan bitir. Yok yetişemem birazcık var. Ya bu adam durmadan davet atıyor şimdi engelleyeceğim arkadaşlardan. Katılmayacağım. Bilmiyorum. Bir tane adam SHP kim olduğunu bile bilmiyorum. Kanka bitir istiyorsan ben yetişirim ona. Evet. Şu an yaklaştık. O buradan uçuş var. Abi burayı da biliyorum. Hop. Zaten bu map'i tamamen biliyorum. Hadi ağaca girmezsem. Aha ağaca girdim evet. Bitirsem ben yetişirim gibi geliyor.
Arkadaşlar bu arada şu anda ben Mert'le şeyden konuşuyorum, kulaklıktan konuşuyorum ama sesini aktaramıyorum size. Hani arada sırada ona konuşuyorum, bir şeyler soruyor falan. Onunla konuşuyorum. Ve finish. You finished 2 nerede?
Ne dövmesi, ne gitmesi be?
Arkadaşlar böyle 3 map falan çekeceğim. Hani böyle çok severseniz daha hızlandırırım bunu. Yani hızlanıp 5 map çekerim. Yani bir 15-20 dakika bazında 3-4 map çekerim. Her seferinde beğeni gelirse.
Sinem, kahramanımsın.
3.
Ya bir dakika. İddiamız ne oldu? Kimse kazanmadı. Ya siz kazandınız, tamam be.
Evet arkadaşlar şu ana kadar zaten playlist tablosunu görüyorsunuz. Ben hep 15-15 aldım. Şimdi videoya girdiğim şeyde 12 tane aldım. 12 puan aldım. Yani ikinci oldum. Zaten 2 kişi oynuyoruz. Başka online arkadaşlarım vardı ama şu an onlar çok gelemiyorlardı. Hepsiyle konuştum, ben biliyorum. Ben zaten hepsini biliyorum arkadaşlar. Denedim.
Kattım ve seni istetmeye geldim Hilal. Kardeş, kardeş. Sen beni biraz yanlış anladın galiba.
Spiral tamam. Bu arada arkadaşlar yanımdakinin T20'sini daha güzel, benimkini söylerseniz mutlu olurum. Şu işte yani.
Çok güzel, alalım bunu. Alalım. Alalım yeter be. Atmayayım lan ben. Erkeğim erkek.
Arkadaşlar T20 hadi belki birazcık güzel olabilir. Ben de kabul ediyorum ama yani benim yarışım daha iyidir yani. Lütfen. Şu ana kadar hep kazandım. Bir tek bu yarışta ikinci olduk. Seviyem daha iyi olunca ama yarışım daha iyi olmuyor. Öyle bir şey olmuyor. NBR. Ah! Evet şu an beni trolledi. Birazdan çok büyük bir troll yiyecek. Aa, bayağı GTA açmamışım neyse. Arkadaşlar bir dahakini GTA açacağım. Size bir minigun'ın faydalarını, minigun'ın, roketin faydalarını göstereceğim.
Ligin 20. haftası, 19, 20. 20. haftasındayız değil mi? Evet. 20. haftasındayız.
Anam. Evet direğe vurdum.
Haftalarda siz savunma yaparak maç kazanmamanıza
Evet arkadaşım şu an kulaklıktan çok zor bir şey olduğunu söylüyor. Ama ben tekte yapıyordum. Abi içine tabela giriyor. İçine tabela. Oğlum içine tabela giriyor. Evet arkadaşlar içine tabela giriyor. Gördüğünüz gibi tabela hem spiral hem bana girdi demin.
Evet, yine tabelaya girdim. Oğlum bir tane tabelayı tam şeye koymuş. Kenara. Ben hep soldan gitmeye alışığım.
Yani o şekilde değil.
Yok. Kanka ne haber?
Sadece pasta.
Abi yapamadım. Ya ben de yapamadım. Ben de yapamadım.
Böyle ekler falan bir şey, kuru pasta var, küçük küçük onlar var.
Ben yapamadım ama neyse. Arkadaşlar demin orada hani niye bana şu an şey yapıyor diye şey yapabilirsiniz. Bunu böyle geçtim ben.
Mor olacak, pasta
Yine geçtim onu. Abi ben her seferinde şurada düşmekten nefret ettim. Oğlum niye yavaş yavaş? Tabii sen şey gidiyorsun. Tın tın gidiyorsun.
Düşünüyorsunuz. Mutfakta olacaksınız herhalde.
Evet, ben yapacağım.
Ben demin hızlı hızlı gidiyordum. Son yerde düştüm. Neyse ben de yavaş yavaş gideyim, hemen bitireyim arkadaşlar. Ya bu spiralin taktiği de budur arkadaşlar. Yani bundan da haberiniz olsun. Yavaş yavaş gittiğinizde çok kolay buluyorsunuz checkpoint'i.
En sevdiğiniz pasta neli?
Evet, patlamadım. Evet.
Çikolatalı pasta.
Arkadaşlar yani L2'ye bas yani konsolda oynuyorsanız frene basmayın da yani L2'ye basmayın da yani gazı birazcık kesince zaten o kendiliğinden yavaşça ya birazcık wallride tecrübeniz varsa zaten çok kolay yapabilirsiniz.
72'den beri var pastanemiz. 80 yılın Sizin pastaneniz mi var? Şu an hala var. Dondurmayı pastanede mi satıyorsunuz? Tabii.
Evet.
Keşkül bile satılıyor. Spangire, sütlaç. Sadece pasta yok yani.
Evet, demin gruba bir daha katıldı.
Bir hesabım vardı da ona göre. Buyurun. İkincisi, zabıtalar tabii o zaman geziyor ya. Bizim Zühtü abimiz vardı. Rahmetli oldu. Bozuk pasta vermiş zabıtaya. Evet. Gezmesin diye. Gezmesin. Ondan ziyade bilmeyerek vermiş. Zabıta demiş ki, hafif de tombuldu Zühtü abimiz. Zabıta diyor ki, Şişko bu niye böyle ekşi diyor. O da diyor ki, bozuk olduğunu şey yapmak için diyor ki, limonlu limonlu şişko diyor. Şişko diyor bir daha limonlu verme ya bize diyor. Geldiğin zaman böyle pasta. Bir de içli kekler satılıyordu. Eskiden yapılıyordu. İçi kakaolu böyle. Zühtü abi gene tabii hazır cevap olduğu için bizi o yetiştirmişti.
Böyle oyunun sesi geliyor, kendinin sesi geliyor ama grubun sesi gelmiyor.
Gene bir müşteriye hani şu anki gibi kontrol edilmiyor.
Ve
O arada kekler yapılırken bir tane kekin içine gazoz kapağı kaçıyor.
evet, oynayan duyamıyor onları. Şimdi arkadaşlar gruba gelenlerle konuşuyorum.
Müşteri alıyor, keki yemek için yerken gazoz kapağı çıkıyor. Zühtü bu ne şişko diyor. Lakabı öyleydi. Ah sana mı çıktı diyor. Bir tane daha kek veriyor. O müşteri gün aşırı artık gelip keki yemeden kırıyormuş içini. Şişko Koymuyor musun demiş.
Artık kapağı bekliyor.
Hep kafa kalmış artık. Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi ne güzel adamlar, nur içinde yatsınlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim bizim iki kız arkadaşımız var. Onlar da bir mekan açıyorlar. En büyük idealleri. Bakalım mekanı yürütebilecekler mi, işletebilecekler mi izleyelim.
Reklamdan sonra.
Evet.
Kamyon dışarıda. Hele şu masayı bir açın bakalım, kamyon ne yapmış ya?
Dostlar DNF dedi.
Moru nereye gidiyor?
DNF diye dalga geçiyorlar şu an ama benim de iki checkpoint'im var.
Ya ne oyuncak konuşuyorsunuz ya, trafik tıkalı, trafik.
Ve yine ikinci bitirdim.
Anlıyorsun.
Uğur Derin Dondurucu'nun sunduğu Güldür Güldür Show devam edecek.
Her şeyden daha çok sevdiğim oyun var. İşte bu yüzden
Veya sakın bu arada şey yapmayın.
Evet, çok fazla söylenecek bir şey yok karşılaşma sonucunda.
Hani kötü hareket yapmayın videodayım dediğim gibi.
Sahada daha iyi olan taraf kazandı. Daha iyi olan taraf bu akşam 3 puanı aldı sahadan.
Yok ses değil. Hani sonda.
Hem takım halinde hem bireysel anlamda bizden daha iyilerdi. Daha isteklilerdi ve bu şekilde karşılaşmayı kazandılar. Bizim çok fazla söyleyeceğimiz, çok fazla konuşacağımız bir şey yok açıkçası. Şu anda tek yapmamız gereken bir sonraki maçı düşünmek, bir sonraki maçta farklı bir cevap vermek, farklı bir davranışla, farklı bir istekle sahaya çıkmak.
Hı.
Şampiyonluğu isteyen bir takımın ruhunu bu akşam gösteremedik.
Yok abi.
Bir sonraki maçta bunu yapmamız gerekiyor. Mağlubiyeti açıkçası hak ettik. Rakibimiz bizden daha iyiydi.
Yok lan şeyler de var.
Ve bu şekilde kazandılar karşılaşmayı.
İsmini vermeyeyim şimdi de.
Konuşmak yerine bizim artık önümüzdeki maçı düşünmemiz lazım dediğim gibi konuşacak çok fazla bir şeyimiz yok.
Ben şimdi arkadaşlar sizi başlattım ben. Pardon.
Yenilgiyi maalesef hak ettik sahada. Ama şu an istediğim şey şu: takımın bu yenilgiyi hissetsin, bu üzüntüyü hissedelim istiyorum.
Arkaya baksana Mert. Arkadaşlar arkaya bakar mısınız?
Çünkü bir sonraki maça daha farklı bir görüntü sergilememiz lazım.
Bir dakika ben arkaya göstereceğim şimdi. Bir dur başlama Mert, arkaya göstereceğim.
Takım ruhuna odaklanmamız lazım.
Peki bir sonraki maçtan bahsetmişken bu maçta açıkçası Kadrolar durumunda çıktılar.
Evet bakın arkadaşlar. Başla.
Çünkü Mehmet Topal ve Josef Peresoğlu da önümüzdeki maç için cezalı duruma düştüler. Bununla ilgili ne söylersin?
Estamos castigados, não vão poder jogar no próximo jogo.
Hı.
O que tu acha?
Evet.
Vamos jogar com outros jogadores que têm que provar que estão à altura da situação e temos que criar as oportunidades para
Arkadaşlar bu arada yani şu an ben şizofren falan değilim.
Oyuncularımız
İkisi de bana sorular soruyor.
bu mücadeleyi vereceklerini, bu takımın ilk 11'inde olabileceklerini ispatlamaları gerekecek.
Video ile ilgili diyecektim. Ben size şeyi gösterecektim, unutmuştum, dur.
Kendi sahamızda oynayacağız ve kazanacağız mücadelesini.
Onları göstereyim. Hani roketin faydaları bom.
Teşekkür ederiz. Başarılar bundan sonra.
Roketin faydaları bom. Mesela. Abi bak.
Abartmadın.
Evet arkadaşlar. Şimdi beni öldürdü. Ben de şimdi onun mesela bak hop stick yapıştıracağım. Hop bom.
Gerçekten baban sana.
Patlamadı lan. Böyle de prologlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi böyle noob arkadaşlarınız varsa. Tuğberk. Tuğberk. Abi şu anlık Ensar Torun da onu değiştireceğiz. Daha değiştiremedik. Yani kuzenimin hesabını açtık. Video çekmeye başladık da daha değiştiremedik onu. Ama değişecek yani. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptım diyeceksiniz. Bu proxy denen bir silah var. Onu koyunca direkt adam üstünden geçerken patlıyor. Hani bilmeyenlere söyleyeyim. Mesela bakın ben buraya koydum. Adam oradan geçerken patlayacak. Mesela buraya da koydum. Buradan da geçerken de patlayacak. Evet arkadaşlar, buraya da koyuyoruz. Buradan da patlayacak. Her yere böyle koyuyorum. Yani şu an mesela 5 tane proxy'miz de döşeli. Bir tanesini patladı demin mesela. 4 tane etrafta proxy'm var. Ben şimdi birazdan yarışı bitireceğim. Ben bitirince şu an 2 kişi olduğumuzdan 30 saniye başlayacak. O 30 saniye içinde bitiremezse de DNF olacak. Ve arkadaşlar demin benimle dalga geçiyordu videoda birinci olamıyorsun diye. Şimdi onu DNF edeceğiz. Hadi patla bakayım. Evet arkadaşlar, şu an Mert'in DNF yolları. Son 9 checkpoint'im. Son 8. Evet. Evet arkadaşlar.